Her, her, herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. İnanamıyorum.
Rengarengiz abi ya maşallah.
Yani rengimize olan bağlılığımız muazzam.
Evet.
Renklerimizi arkadaşlar söylememize gerek yok ama yine de bir söyleyeyim. Pınar gördüğünüz gibi.
Turuncu.
Ben de maviyim. Güzel bir gün bizi bekliyor. Gerçekten benim için en önemli olan kısımlardan biri kahvaltı. Çünkü ben çok açım ama bilin bakalım. Bugün sabah kahvaltıda gerçekten ne var?
Ne var?
Alışveriş yaptık ama markette adam akıllı hiçbir şey bulamadık. Ya şu mideye ne girecek çok merak ediyorum.
Bence bugün bizi aç gezeceğiz. E, yapacak bir şey yok abicim. Bu renkleri e, seçtik.
Kurallara çok bağlıyız. Aynen öyle.
Renklere göre yiyeceğiz, içeceğiz. Başka çaremiz yok maalesef ki.
Evet. Gerçekten muazzam bir gün bizi bekliyor arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Hazırsak videoya geçebiliriz. Videoya geçmeden videoyu beğenmeyi unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, mutfağa adım attık. Gördüğünüz gibi burada renklerimizin dizilimleri var. Abicim, bende var ya o kadar güzel şeyler var ki arkadaşlar.
Sen şanslısın ya.
Ben bunları yer yer dururum ama hepsi meyve. Meyve sebze yani.
Abi çok ben sinirleniyorum çünkü şu an Pınar'ın tabağına baktığımızda arkadaşlar karnını doyurabileceği sağlıklı meyveler var yani.
Oh!
Havuç falan da var.
Mis gibi. Oh, o kadar da güzel kokuyor ki tam bir kahvaltı yani bu.
Turuncuyu niye ben seçmedim? Bende olan şeyi göstereyim arkadaşlar size.
Ama yaban mersini biraz simsiyah duruyor ya.
Hayır canım, o kutusundan öyle.
<laughs>
Karışamazsın, yerim. Kaldı ki mesela ben ton balığımı da yiyeceğim. İşte peynirimi de yiyeceğim. Bunlara bir şey...
Peynir mavi rengi sanırım arkadaşlar.
Pardon, kutusu mavi.
Ye- Tamam hadi buna bir şey demeyeceğim. E, göz ardı ediyorum. Ben yavaştan yapmaya başlayayım.
Ben izin vermem. Gerçekten insaflı çıktı Pınar.
Şöyle havucumu doğrayacağım şimdi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin şu an elindeki şeyin yeşil, farkında mısın?
E ne olmuş?
Yeşil yapamazsın. Onu öyle kabuklu yiyeceksin.
İyi de soyucu.
Alayım onu.
Bir dakika. Peki çık şuradan bakayım yavrum.
Ne?
Al sana. Bizim evin çeşitleri.
Anne beni yaktın, yaktın ya. Bir şey merak ediyorum. Neden bütün renkleri var bizde?
Ay bilmiyorum, bizim ev böyle işte arkadaşlar. Her renkten doldurmuşuz ortaya. Ben tabağımı alayım, dur sağlıklı tabağımı.
Açıyorum. Bak. Görebiliyor musun? Mavi içi.
Aa çok mu? <laughs> Aa renk körü oldum bir anda. Mavi gerçekten.
Nasıl ya? Şimdi bana kalkıp şey derse bu arada deliririm ya, bunu yiyemezsin falan.
Ay, yiyemezsin. Yalan mıdır?
İnanamıyorum. Videonun başında şey dedi az önce yani, tamam karışmıyorum ama karışıyormuş. Tamam, ben yaban mersiyle kahvaltımı mavi tabağımda yapacağım herhalde.
Evet.
Önümde sadece yaban mersini var ya.
Ay yazık. O kadar üzüldüm ki.
O kadar üzüldüysen yememe izin verirdin.
Bir daha. Canım benim, rengi mavi değil. Ben ne yapayım?
Git o zaman buradan git.
Paketinden dolayı mavi almış. Böyle bir şey mi var arkadaşlar?
E ne?
İçinin rengi önemli, içinin. Bak ben bir de benim tabağıma bakın, dolu dolu. Öyle bir doyacağım ki. Ve yani turuncunun hakkını veriyorum. Her yerim bak, her yerim. Çorabıma kadar baştan aşağı.
Yo, ben artık aç kalmayı kabul ettim. En azından mavi bardağımda su falan içeyim.
Neyse ki suyun rengi şeffaflıktan arkadaşlar yırtıyor. En azından bardağın mavi.
Ama sen böyle bir tatlı olmuşsun turuncu turuncu. Bak benim insanlığıma bak.
Hmm.
Bana yedirmiyor yemekleri, ben ona hala iltifat ediyorum.
Az önce insanlığını gördüm şeyde, soyucuda.
Ne yaptın? Soyucu senin yiyeceğin bir şey mi? Sabahın ilk saatleri yani aç karnına bütün günümü geçirmiş olacağım.
Abi.
Ne?
Affedersin ama ona göre renk seçseydin o zaman. Bak ben doğru olan rengi seçmişim. Hayatıma devam ediyorum. Bak şimdi ne yapacağım.
Evet bu arada haklı.
Ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hani yiyecek bulmak gerçekten mavi konusunda çok zor ama içecek olacağını düşünüyorum. Ve hava da güzel. Diyorum ki
Niye cam silme içeceksin?
Ne içiyorsun, camsil mi? <laughs>
İçerim ya, bulurum.
Ne yapıyoruz o zaman, çıkıyor muyuz?
Bence çıkalım. Canlarım, biz kahve içmek için dışarıya çıktık. Fakat bir şeyi unuttuk.
Allah Allah, ne unuttuk?
O şey gelsin mi?
Aha gelsin.
İnanamıyorum.
Arkadaşlar peruk taktık.
Pınar, bakayım sana.
Aa. Ay ne çirkin oldum be.
Sağ ol ya. Hani gerçekten güne motivasyon sözün bu mu yani?
Ay. Abi paylaş olmuşsun yalnız.
E ne var, olabilir. Bence gayet iyi. Arkadaşlar kendimi kandırıyorum.
Ay.
İyi falan değil.
Bunu takmasaydık insan içine çıkabilirdim ama şu an bunu takınca çıkamayacağım galiba.
Ama çıkacaksın. İşte işin zaten zor kısmı bu. Bu videoda aslında birazcık eğlenceli yapan bu arkadaşlar ya.
No.
Bakın konsepte hani tepeden tırnağa hazır bir şekildeyiz.
Evet.
Ne yapıyoruz? İçecek içmeye gidiyoruz o zaman. Ay çok utanacağız.
Evet gidiyoruz.
Aşırı utanacağız. Nasıl olacak? Bilmiyorum, hep beraber görelim. Ne diyorsun?
Hadi.
Hadi gidelim. Yanarım derdime dert.
Ha.
Arkadaşlar ben hayatıma bu kadar utandığımı bilmiyorum. Şu anda olduğumuz yer aşırı kalabalık ve içecek içeceğimiz yere doğru gideceğiz ama yer yarasının içine gireyim.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa abin dediği gibi bu kadar utandım. Böyle bir peruk falan taktık ya, ekstra ilgi çekiyor.
Tabii bak. Peruk olmasa da her şey çok okeydi.
Peruk olmasa çok okeydi yani, renkle çıkacaktık.
Pınar daha fazla bak, herkes bakıyor bak, herkes. Vakit kaybetmeden hemen içeri, içecek içmeye gidelim, ne diyorsun?
Çok ya. Ay oraya nasıl gireceğiz? Oraya nasıl gireceğiz?
Hadi gel, tamam hadi gidiyoruz. Çaktırma.
Arkadaşlar çok utanıyorum şu anki halimizden.
Coolmuş gibi davranıyorum. Ki zaten öyleyim.
Ah ah bak daha kafeye girmeden insanlar bakıyor.
İnsanlar bakmaya başladı.
<laughs> Çok korkunç ya.
İnanamıyorum. Ben böyle girip nasıl sipariş vereceğim? Bir tane mavi içecek alacaktım da.
Abi ya sen benden de betersin.
Hazır mıyız? İnanamıyorum.
Ay yapma dur.
Bu arada gerçekten... Ay bütün, bütün, bütün kafe.
<laughs> Ben, ben giremeyeceğim.
Bütün kafe.
Ben bu videoyu burada bitirelim lütfen.
Bak hayatımda ben böyle bir şey, hayatımda böyle bir şey görmedim.
Görkem videoyu <laughs> kapatabilir miyiz?
Şu anda sipariş vermek için çıkamıyorum.
Öyle içeriye öz, özgüvenli içeriye girdin.
Kolonun arkasına yapıştım.
Siparişte öyle özgüvenli ver bakalım hadi.
Tamam vereceğim. Şş, sakin. Gayet iyiyiz.
Hadi sendeyiz abi.
Tamam. Bendeyiz. Mavi bir içecek alacaktım.
Maviden başka bir şey içemiyor da abim hani.
Sen de ne içiyorsun Pınar?
Tutuklu kaldı.
Turuncu.
Ay ben de turuncu maalesef ki.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yani Pınar, içecek siparişini verme işini hallettik farkındaysan. Bu bence zor bir kısımdı.
Çok şükür.
Bayağı zordu.
Saçlarım dökülüyor.
Ah kardeşim.
Turuncu saçlarım. Yer yok.
<laughs> Yer yok gerçekten.
Öyle bir bakıyorlar ki şu çocuk gözleriyle yedi bizi.
Ah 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 ah. Hani gerçekten.
Hani görmeniz lazım bakışlarını.
Ben şöyle biraz oturayım, o sırada şey yapayım.
Aha, aynen.
Şurada bekleyeyim.
Zaten bakacaklar.
Hani gerçekten.
Şimdi kaçıyorlar ama şu an.
Siz de belki arkadaşlar şu anda görüyor. Ama çekildiklerini fark ettim. Gerçi şu an bakmıyorlar.
Aynen öyle. Öyle bakışlar yaparsanız biz de sizi videoya alırız.
Tabii.
Abi sorması ayıptır. Pipet kırmızı nasıl içeceksin?
O kadar da karıştırma.
<laughs> Açacaksın, ağzına dayayacaksın.
<laughs> O kadar da bir şey yok yani. Bak ya. Tamam, pipetsiz içeceğim, tamam.
Ay teşekkürler.
Ay.
Sağ olun. Gerçekten turuncu. E, süper. Arkadaşlar hadi gidelim içelim.
Hadi gidelim, masamıza gidiyoruz.
Saklandık biraz.
Arkadaşlar oturduğumuz kafede böyle arka kısımlara doğru geldik. Tabii hala gözler üzerimizde ama sıkıntı değil, ben bir tık alıştım. Bu arada bu duyguyu yaşıyorum. Gerçekten bakın videoya nasıl arkadaşlar. Sadığız rengimize. Siz de bize destek için videoyu hala beğenmediyseniz beğenip aşağıdan abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok bu arada.
Biz de o sırada içeceğimizin biraz tadına varalım.
Bu arada inanılmaz güzel tadı. İnanılmaz güzel.
Ne diyorsun? Deneyim mi diyeceğim de diyemiyorum.
İlk defa ben bunu deneyemezsin. İlk defa ben hani turuncu bir içecek alıyorum. O da şeyime, rengime işte göre.
Hadi poz verdik. Pınar bir şey söyleyeceğim.
Oh, ne?
Ben diyorum ki şöyle eğlenceli bir aktivite yapalım. Luna Park'a gidelim, nasıl olur?
Ay şaklaban edecek biz oralarda.
Hay ne alaka? Ne alaka?
Abi orada
Biz şu anda yirmi dört saat tek renk challenge yapan iki kişiyiz. Pınar ve Burak ve şu anda videomuza sadık olmak zorundayız. Luna Park'a gidelim, biraz eğlenelim ya, ne dersin?
orada kendi rengimize göre alet bulup oturmamız lazım ama.
Buluruz herhalde, vardır yani diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Luna Park'a geldik.
Evet.
Ben biraz yine utanma başladı.
Ben artık utanmıyorum. Utanmaz bir insan oldum arkadaşlar.
İşte bu. Bir alkış.
Yoksa bu videodan çıkamayacağız. Yani yapacak bir şey yok abicim.
Evet doğru söylüyorsun.
Bu bizim bir challenge'ımız, bir güvenimiz.
Bence Luna Park'ta zaten normal bir şey ya, olabilir.
Aynen.
Ya.
Yerim seni. <laughs> Şunda turuncu yok mu ya?
Herkes bakıyor.
Arkadaşlar turuncu alet burada varmış. Ben o yüzden gidiyorum. Mavi yok.
Bayağı roller coaster'a gidiyor şu anda Pınar.
Gidiyorum evet. Başlatılıyor çünkü.
Bindirelim Pınar'ı. Ay ben de binmek isterdim aslında arkadaşlar. Bu bayağı eğlenceli.
Beni uğurla abi.
Biraz da korkunç.
Tek başıma gene buna biniyorum arkadaşlar. O kadar korkunç ki. Beni uğurluyorsunuz arkadaşlar ve şu an tek başıma bineceğim. Bunu yaşamıştım, yine yaşıyorum.
Birazdan bağırır Pınar.
Korku dolu anlardayım.
Sesleri duyarsınız.
Çığlıklar atacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Şimdiden.
Hadi yolun açık olsun. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz, bay bay. Ay arkadaşlar, en önde de ben varım bu arada. Hah, başladı. Ay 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 ay. Ya peruğum uçarsa? Ya turuncu da bir tek bunda mı vardı be? Bir tek bunda mı vardı? Sizler için yapıyoruz bunu. Hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Eyvah eyvah, şuraya bakın. Ay, bir dakika, bir dakika, bakamıyorum ben.
Ah Pınar gidiyorsun. Her Luna Park'ta aynı hissiyatı hissediyorum Pınar'la ayrıldığımda.
Çok korkunç.
Dönüyor şu anda. Birazdan bir hızlanacak. Çığlıklarını duyacak mıyız?
Eyvah.
<laughs> İşte duymak istediğim buydu. Hadi dönme dolaba. Evet arkadaşlar, benim bineceğim mavi olan geldi şu anda. Evet arkadaşlar, hareket etmeye başladık şu anda. Mavi kıyafetlerimle mavi dönme dolaptayım. Oo ne güzel yükseliyor ya. Allah'tan yükseklik korkum yok ya. Bu tahmin ettiğimden daha keyifliymiş ya. Bayağı güzel. Acaba şu anda Pınar ne yaşıyor?
Ay çok korkunçtu. Saçlarım, saçlarım.
Ee, merak ediyorum. Zaten bir kısmını gördüm az önce. Çığlık çığlığıydı. Bu bir Pınar klasiğidir. Bu tarz şeylerde gerçekten korkak haklıdır.
Peluş kafasıyla uçup gidiyor yukarılara, göklere. Acaba nasıl bir şey arkadaşlar? Ben bunu hiç bilmedim bu arada. Çok merak ettim ama çok güzel duruyor. Abi ne yapıyorsun yukarıda, havalar nasıl? Çok kıskandım. Onun kolaydı tabii arkadaşlar. Ben orada roller coaster'da az daha peruğum uç. Kendim de uçacaktım zaten havalara ama o böyle yavaş yavaş süzüle süzüle gökyüzüne çıkıyor.
Ve kavuştuk. Gayet güzeldi. Ya manzarayı izliyorsun.
Ya.
Hiç midem bulanmadı. Sonuçta aç karnınayım. Sen aç karnına bindiğin için bence kötü etkilenmişsindir.
Hiç onu düşünmedim. Peruğumun derdinden onu düşünemedim gerçekten.
İyi bari.
Evet.
Tek renk buydu binebileceğim.
Aa hayır.
Ne?
Orada çarpışan arabalar var. E hem de bizim renklerimizde.
Ne diyorsun?
E, ne yapıyoruz?
Sarar. Güzel olur.
Gidelim bence.
Gidelim. Maviye biniyorum şu anda. Ay nasıl gözüküyorum arkadaşlar şu anda?
Kemerini tak abi. Abi kemerini tak.
Takıyorum.
Ben de turuncuya bindim arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ay tam takır kuru bakır.
Araba nasıl kullanılırmış bir onu öğreteyim de görsün. Öyle durmakla olmuyor.
Hadi bakalım. <laughs> Aa!
<laughs> Al o zaman sana. Ay! Ya sen bana nasıl vurursun öyle? Dur. Ay! Ah! Peruğum uçtu. Peruğum nerede?
Pınar'ın Peru.
Peruğum yok. Ay! Ya bir dursana, saçım çıkıyor.
Peru'nun aşağıda sürükleniyor.
Ay çocuklar durun. Bırak beni. Ay çok tehlikeli bu.
Çok büyük konuş. Çok büyük konuş.
Gel buraya, perukla döveceğim seni.
Gel gel görelim.
Al sana.
Çocuklar bana yardım edin. Pınar'ı sıkıştıralım beraber.
Hayır sakın bana yardım edin. Al o zaman sana, al.
İlk defa vurdu.
Hadi bırak abimize hadi.
Lan ben hayır.
Ay canım çok teşekkür ederim. Ay simsiyah olmuş peruğum. Gel buraya. Yedireceğim. <laughs>
Fena çarpıştık. Bir şey söyleyeyim, çok büyük konuşmuştun Pınar.
Fena hem de.
Gördün. Ne oldu? Bence net arkadaşlar ben daha iyi yarıştım.
Ama ben yönümü bulamıyorum ki. <laughs> Dur geliyorum. <laughs> Ay dur bir dakika. Düşmanım birdi üç oldu.
Son darbe yapmaya gidiyorum. Aaaa!
Ay, ay. Abi yazıklar olsun sana ha. Yazıklar olsun.
Şöyle önden kıstırayım.
Ah! Ben niye hiç vuramıyorum ya? Ben de vuracağım. Heh. Onu oraya bir sıkıştıralım. <laughs> Ya sen benden ne istiyorsun?
Sakın bak bana şey yapma.
Ah!
Wow!
Hani bir şey söyleyeyim mi? Gel o saçlarını başını yolarım senin.
Ne oldu söyle. Hayır, uzak dur benden, uzak dur.
Buraya gel. Buraya gel. Saçını başını yolacağım.
Ne oldu Pınar? O kadar büyük konuştun.
Bir şey söyleyeceğim, çok kötüyüm. Yani olan saçlarıma oldu.
Tamam, sana bir sorayım. Aynen, bu arada saçları gitti, saçlarını süpürge etti. Sence hangimiz daha iyi yarıştık?
Gerçekten sen.
Bunun cevabı belli.
Bana arkadaşlarla bir olup çok e, şey yaşattılar.
Sağ olsunlar erkek takipçilerimiz bana yardım etti.
Evet.
Pınar'a bir beraber saldırmış olduk.
Bana da bir ara yardım ettiler ama yani yine de e, fena oldum yani.
Ama çok iyi kurtlarımı döktüm. Bu, bu durum beni daha da çok acıktırdı arkadaşlar. Bütün gün bu saate kadar artık güneş batacak utanmasa.
Peruğumu da bulayım dur.
Aç gezmek zordu. Pınar gitsin peruğunu bulsun. Artık onu takamaz kafasına.
Ay çok kirlendi arkadaşlar. Yerlerde süründü.
Yok yok, onu takma.
Simsiyah baksana. Mikrop saçıyor.
Bundan sonra sen normal saçınla videoya devam et bence de gününü yaşamaya.
Evet. Bence de.
Diyorum ki Pınar bir gidelim. Bir markete bir şey bulalım.
Yiyecek bir şey bulabilir miyiz rengimize göre?
Kazındı karnım. Pınar buluruz. Ben artık farklı bir markete bakmak istiyorum.
Ay gidelim o zaman.
Kahvaltı için aldığımız markette bir şey yoktu ama farklı bir markete gidersek illaki buluruz.
Bence de buluruz.
Midemize bir şey girer arkadaşlar. Yemin ediyorum bayılacağım çünkü. O zaman ilk durağımız şimdi artık bir şey yemek.
Evet evet. Evet arkadaşlar, marketimizin önüne geldik. Artık açlıktan kırılmak üzereyim.
Karnım artık dümdüz oldu yani. Ufak bir göbüşüm vardı, o bile gitti şu anda.
Evet ve biliyorsunuz ki benim peruğum uçtuğu için şapkayı kafama geçirdim.
O kadar sıkıntı değil canım o.
Artık yapacak bir şey yok. Evet.
Saçında ne yapacaksın peruğun gittiyse.
E tabii kirlendi, onu da kafama takacak halim yok.
Hop. Hop.
Tamam, gerek yok abicim. Artık market alışverişimizi de tamamlayalım.
Çok kötüyüm.
Bir şeyler yiyelim. Kurban olduğum lütfen.
Lütfen. Merak ediyorum bu arada markette ne bulabileceğiz?
Yani rengimize uygun bir şeyler alacağız ama ne alacağız?
Aynen, şimdi ben bakmaya başladım ama buradan ne alacağız? Salça mı alacağız? Diğer reyonlara gidelim.
<laughs> Doğru diyorsun tabii.
Gel.
Ah.
Bak bir konuda anlaşalım mı? Paketi mavi olan bir şeyi alabiliyor olayım. Mesela şunun gibi çikolata.
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Bence artık bunu yapalım. Çok açız.
Açsın.
Çok açız.
Açsın. Ben de arkadaşlar çarpışan arabalarda bir ileri bir geri bir ileri bir geri çok kötü olduğum için ben de artık mesela şu turuncu, anladın mı?
Benim de midem çok kötü oldu ya. Pınar baksana mesela.
Bu turuncuyu alıyorum abi.
Al. Ben de çubuk kraker alıyorum mavi paketli arkadaşlar.
Ha, ben de dur dur dur. Ah, ah, ah.
Ne buldun? Ne buldun?
Ay o kırmızıymış ya.
Ne buldun?
Bir göstereyim hemen.
O kadar açım ki kamerayı bile tutamıyorum şu an.
Turuncu arkadaşlar.
Pınar da turuncu kendine göre bir şey aldı şu an.
Ah şu turuncu abi.
Al onu da, çok iyi. Ben de orada bir tane mavi cips gördüm. Canım cips çekti.
Bir de içecek alalım.
Aldım abi.
Bak burada içecek var.
İçecek alalım hemen.
Rengimize uygun. Hemen aha burada vallahi turuncu. Vallahi turuncu aldım.
Tam sevdiğim bir şey bir de bu arada senin.
Evet çok severim. O yüzden aldım. Sana da mavi bulayım.
Yani şeftalili soğuk çay Pınar çok sever. Ben de mavi bir şey bulayım Pınar.
Aşırı. Sana şu olur abi. Şu mavi.
Alsana kahve içeyim. Ver al onu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu da mavi. Arkadaşlar harika manzaralı, şöyle gün batımı olan bir yere geldik. Yani karnımın açlığını burada bu manzarada dindireceğim ya abiciğim.
Evet.
Çok mutluyum biliyor musun?
Mutlu musun? <laughs> İyi, senin adına sevindim.
Aşırı mutluyum.
Ben hiç mutlu değilim. Bir an önce bir şeyler yiyeyim ki kendime geleyim.
Ne aldın, ne aldın?
Arkadaşlar koca bir poşetimiz var elimizde. Şimdi sen kendi renkleri çıkart bakalım.
Çıkartayım. Turuncu.
Bende de cips var mavi.
Turuncu bisküvi.
Çubuk krakeri.
Çikolatam ve içeceğim.
Bak sen o kadar mı aldın? Oo, bende çikolata var, jelibon var.
Oh maşallah.
Sen de karnını ilk tatlı mı sokuyorsun? Asla, ben biraz cipsliyim de.
Ne tatlısı bisküvi bu. Ay.
Ama tatlı bir şey.
Yok.
İnandım inandım tamam. Şu anda şu yediğim şeyler bile aslında beni memnun etmiyor ama olsun, en azından bulduk yani abur cubur bir şeyler.
Bence çubuk kraker ye.
Evet.
O daha güzel tutar seni.
Katılıyorum.
Vallahi ben yiye yiye doyuracağım karnımı.
Benim asla ama karnımın doymaması. Şöyle jelibon falan da ağzıma tıkıştırayım.
Bana o kadar iyi geldi ki bu arada.
Koskoca bir günü aslında şu anda finallemiş olduk. Gün de battı, karnımızı da burada doyurduk. Pınar'la burada muhtemelen biraz daha oturup böyle oranın keyfini çıkartacağız. Canlarım, videomuzu izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Henüz videoyu beğenmediyseniz aşağıdan beğenip abone olmayı sakın unutmayalım. Aynı zamanda bildirim zilini de açıyoruz.
Evet.
Pınar'cığım ne diyoruz o zaman?
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Hepinizi çok öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.